Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, öncelikle e, iki bin on üç mali yılı bütçemizin şehrimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Yeni meclis salonumuzun da tekrar genel meclis üyelerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah burada memleketimiz için hayırlı kararlar alınır. Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, iki bin on üç mali yılı bütçemizi malum olduğu üzere yirmi üç milyon beş yüz bin lira ile, e, gelir ve gider tahminlerini yaparak nihailendirdik. E, iki bin on iki gel-, bütçemizdeki gelir gerçekleşmemizle iki bin on üç yılı bütçemizin, e, başlangıcını, e, karşılaştırdığımızda iki bin on iki yılında yıl sonu itibariyle tahmin ediyoruz, e, yirmi milyon civarında bir gelir tahminimiz gerçekleşecek. Daha henüz yıl bitti, bitmediği için nihai bir, e, sonuç alamadık ama tahmin ediyorum yirmi milyon lira gibi bir rakam olacak. Fakat şartları zorladık. Birimlerimizin ciddi manada ödeneğe ihtiyacı vardı. E, tabii gene de tam olarak bütün birimlerimize ödeneklerini tam verebildiğimiz söylenemez. Şartlarımızı zorladık. yirmi üç milyon beş yüz bin lira gibi bir gelir tahminine kadar çıktık. Ve yirmi üç milyon beş yüz bin lira gibi de bir gider tahmininde bulunduk. Ee, bazı birimlerimizde zannediyorum yılı içerisinde, e, bazı sıkıntılar çıkacak ama daha önceki yıllarda da gelir tahminlerimiz eksik olduğundan dolayı, e, yeterli bütçe verememiş idik. Ama yılı içerisinde elde ettiğimiz çeşitli, e, gelirlerle biz bunları tamamlayarak, e, bu sorunları aştık. Şu ana kadar geldik. İnşallah önümüzdeki yıllarda da bu eksik olan birimlerimizdeki ödenek ihtiyaçlarını, e, karşılamayı öngörüyoruz, e, şimdilik. Mali Hizmetler Müdürlüğümüzün, e, bütçesi malum olduğu üzere yasal paylardan oluşuyor. E, yasal payları, e, zaten, e, zorunlu olduğu için herhangi bir, e, şekle şekle tabi değil. E, ekranda yansıdığı gibi oranlar belli. E, toplam ödeneğimiz, e, bir milyon yedi yüz altmış dört bin dört yüz otuz sekiz lira olarak meclisimizce uygun görüldü. Takdir meclisindir. Ee, sormak istediğiniz bir şey varsa cevaplayabilirim. Başka bütçeyle ilgili diyeceğim bir şey yok Sayın Başkan.
Teşekkür. Arkadaşlar Mehmet Bey'e sorusu olan var mı? Buyurun Abdullah Bey.
Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, e, Şube Müdürümüz Mehmet Bey'in e, açıklamalarında şartları zorladık, şartları zorladık iki kez e, üstüne basa basa bir söylemi var. E, anlaşılan şu, e, hazırlayan daire, onaylayan meclis. Şimdi meclis şartları zorlayıp mı onaylıyor bu bütçeyi? Onu anlamaya çalışmam gerekiyor. Birinci sorum bu.
Şimdi e, başkanım müsaade ederseniz e, cevap verme değil de açıklamada bulunayım.
Buyurun.
Şimdi tabii biz e, yaptığımız bütçeler bizim öngörülen bütçeler. Yani bunun kesinleşmesi, kesin oldu diye bir şey yok. Biz elimize alıyoruz bir önceki yılı, ondan önceki yılı, hatta bir önceki son üç yılın gelirlerini elimize alıyoruz. Bir gelir tahmininde bulunuyoruz. Ve bu bulunduğumuz gelir tahmini kadar da gider bütçesi oluşturuyoruz. Şartlarımızı zorluyorumuzdan kastım şuydu. E, yirmi üç milyon e, tahmin edilirse, yirmi üç milyon gelir geleceği düşünülse de bir birimimizde e, bir ödeneğin sıkıntısını aşmak için yirmi üç milyon beş yüz bin lira olmuştur. beş yüz bin lira bir artış sağlanmıştır. Bu şartları zorlama değil de e, tahminimizin biraz daha yukarı çekilmesi anlamına gelir. E, bu konuda e, başka diyeceğim bir şey yok. Yani tahminimizin sadece yukarı çekilmesi diyelim. Şartları zorlamada belki e, haddini aşmış bir kelime olabilir.
Tamam.
Bizim için e, yeterli bir açıklama oldu. Çünkü e, cümleler çok farklı anlaşılıyor. Niyet iyi olabilir. Niyetin iyi olması önemli değil. Yani anlaşılır olması çok önemli. Ben bir de şeyi e, zorunlu giderler dedi Sayın Şube Müdürü. Mahalli idare birlikleri giderlerini açabilir misiniz? kırk dört bin sekiz yüz yetmiş iki nokta çift sıfır isteğiniz var.
Evet.
Plan komisyonundan bin çıkış var.
O zorunlu değil.
Şimdi e, mahalli idare birliklerine yardım faslımız e, Mahalli Hizmetler Müdürlüğümüzün bütçesi içerisinde ilde olan, yani bundan sadece e, köylere hizmet götürme birliğini anlamak da gerekmiyor. İlde olan mahalli idare birlikleri, mahalli idare kuruluşlarının ortak olduğu her türlü birlik bu yardımı alabilir. Biz e, Sinop genelinde sekiz ilçe ve bir merkezde olmak üzere toplam beş yüz bin T L bir ödeneği ilçelerin köy sayılarına göre dağıttık. Bizim hesaplamamızdaki o küsuratlı olmasının sebebi de o. Merkez, merkez ve ilçelerimizde toplam beş yüz bin lira ödeneği merkez ve ilçelerimizdeki köy sayılarına bölmek kaydıyla dağıttık. Bu beş yüz bin lira ödeneğin kırk dört bin sekiz yüz yetmiş iki lirası merkez köyleri Mahalli Hizmetler Müdürlüğümüz bütçesi içerisinde, diğer e, mahalli idare ödenekleri ilçelerimizin bütçeleri görüşülürken orada tek tek karşımıza çıkacaktı. Yalnız gördüğüm kadarıyla meclisimiz e, bin liraya düşürmüş. Takdir meclisimizin tabii.
Şimdi demek ki şube müdürümüzün açıklamasıyla şimdiki açıklaması farklı. Zorunlu bir şey değil. Yani ben onu anlıyorum. Bir de siz açıkladınız.
Hayır hayır. Bu değil.
Mehmet Bey, siz bizim dediniz bütün ödeneklerimiz zorunlu ödenekler dediniz. Ben sizin konuşmanız üzerine konuşuyorum. Ben de şimdi burada oylamaya katılacağım. Zorunlu ise kanuni olarak zorunlu evet demek gerekiyor. Onun için şey yapıyorum ve meclisi aydınlatma görevimi uyguluyorum. Zorunlu değilse zorunlu demeyeceksiniz. Onu söylemeye çalışıyorum. Şu madde, şu madde ayrı diyeceksiniz.
Şimdi
Onu söylemeye çalışıyorum.
e, Mali Hizmetler Müdürlüğümüzün bütçesinin tamamı dedimse şu an tam hatırlamıyorum ama e, mahalli idare birliklerine
Evet, tamamı demeseniz, bakın bunu polemiğe girmeyin. Tamamı demeseniz ben bu açıklamayı yapmam zaten. Siz dediğiniz için yapıyorum.
mahalli teşekkür ederim Abdullah Bey, sağ olun. Yani bizi bu konuda uyarmış oldunuz. Mahalli idare birliklerine yapılan yardım tamamen meclisin takdirinde. Burada bir zorunluluk yok. Ee, arz ediyorum.
Benim açımdan teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler Mehmet Bey. Başka sorusu olan var mı?